Herkese merhaba, Yura Kaori'desiniz. Bugün KAORİNİN hikayesinin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Hikayemizi bir yandan anlatırken, daha doğrusu Kaori'nin hislerini, duygularını ve yaşadıklarını, bir yandan da bu hisleri makyaja dökeceğim. Bakalım bugün ne tarz bir makyaj yapacağız. İlk önce yüzümü düzeltmekle, <laughs> düzeltmekle başlıyorum. Düzeltip geleyim o zaman. Evet, fondötenimi sürdüm. Gözaltı morluklarımı kapattım ve kaşlarımın rengini birazcık fondötenle siyahlığını kırdıktan sonra hem videoya geçiş yapalım, yani hikayemizi, hem de yüz makyajını tamamladıktan sonra asıl meseleye geçelim, ne dersiniz? Bu bölümde başlıktan da aslında anlayacağınız gibi ya da kapak fotoğrafında gördüğünüz gibi yanağıma bir melek çizeceğim. Hmm, eros aşk meleği gibi bir şey. Neden? Çünkü e, bu hayattaki en çok değer verdiğimiz şeylerden bahsediyorsak bunun aşırısından, normalinden ve az halinden bahsedip aslında hem kendi kendime birazcık tartışacağım hem de hislerimi dökmüş olacağım. İlk bölümde e, hayatınızın neyden oluştuğunu sormuştum. Bu hayatta en çok nelere değer verdiğinizi, soyut ya da somut herhangi bir şey olabileceğinden bahsetmiştim. Yani mesela bu hayatta en çok saygı ve sevgiye önem verebilirsiniz. Ya da bir kişiye önem verebilirsiniz. Bu kişi en sevdiğiniz kişi olabilir. Ya da daha farklı olarak özgürlüğünüz sizin için hayatınızdır. Ya da böyle bir şeye bağlamazsınız. Gördükleriniz ve yaşadıklarınız zaten sizin hayatınızdır demiştik. Ama Kaori'nin tam da öyle değildi. Bu bölümü yapma sebebim gibi e, Kaori'nin olmazsa olmazı hayatı sevgi ve sevgiyi öğreten kişiydi diyebiliriz. Siz de şu anda e, bunun ne olduğunu düşünün ve videoyu aslında öyle izlemeye devam edin. Çünkü hem kendime sorduğum sorular ve söyleyeceklerim hepimizi düşündürsün istiyorum aslında.
Ee, bu makyajda Eros'u yüzüme çizmemin sebebi, Eros biliyorsunuz ki bir aşk meleği. Ve aşk dediğimiz şey de çok kuvvetli bir bağ. Ki fazlası zarar. Biraz o konuya da değineceğim. Yani zaten aşık olmak da sadece bir kişiye, bir insana bağlı olan bir şey olmadığı için. Yani hmm, inancınıza aşıksınızdır. Başka bir şeye aşıksınızdır. Büyük bir duygu olduğu için bu şekilde resmetmek istedim. Bir zamanlar Kaori e, öyle bir aşıktı ki diyelim. Böyle artık kendi için yaşamıyordu. O kadar diyeyim yani. İşte bu aşkın en kötü boyutu diyebiliriz. Ne yapmamalısınız? İşte bu. <laughs> Gerçi her ne kadar farkında olmasanız da sonradan anlıyorsunuz belki. Evet ama şu an konuşurken ve anlatırken eğer kendinizi sorgularsanız bence kendinizin ne derece olduğunu anlayabilirsiniz diye düşünüyorum. Yani bu hayatta bir şeyleri kendinizden önce başkaları için yapıyorsanız orada bence bir sorun vardır. Kaori öyleydi. Yani hani demiştim ya ilk bölümde, hmm, bu hayat senin hayatın. Sen şu an bu ruh, bu bedenin içinde. Bu başrol senin yani. Başka bir karakter senin önüne geçemez. Geçmemeli. Dolayısıyla bunu hissettiğiniz an bir kendinizi sorgulamanız lazım. Neden? Çünkü aksi takdirde bu aşk içinde kaybolursunuz. Bunun farkına varmazsınız.
Kendinizi gittikçe kaybedersiniz. Ve bir gün eğer o aşk elinizden alınırsa, her ne ise, yok olursa, sizi terk ederse ya da her ne olursa ondan uzakta kalırsanız ve artık hmm, o aşka sahip değilmiş gibi hissederseniz bu sizin çöküşünüz olur ve nasıl toparlarsınız hiçbir fikrim yok. Çünkü o zamana kadar zaten kendin için değil başka biri ya da başka bir şey için yaşamışsındır. Ve her şey, tüm emeklerin, tüm hayatın bir anda fos olur, kül olup gider. Bu yüzden tüm emeklerini ilk önce kendine yapman gerekiyor. Hemen şöyle sıralıyorum mesela. O benim her şeyim, o olmazsa yapamam. Ondan sonra onun için her şeyi yaparım dediğiniz birileri varsa <laughs> dikkat edin derim ben. Kendinize dikkat edin. Çünkü başkasının size dikkat edeceğini sanmıyorum yani. Kendinizden sorumlusunuz. Yani hayatınızın iplerini bu meleğin okuna bırakmayın. Yoksa o oku fırlatır bir yere. <laughs> Oo, hayatınız kayar gider. Bir bakmışsınız nerede ne yapıyorsunuz? Ama bunun farkında olmak gerçekten de zor. Yani Kaori bunu o kadar sonra anladı ki gözünüze öyle bir perde iniyor ki resmen gerçekten kör oluyorsunuz. Hani o güzelliğin, o sevdiğiniz şeyin arkasından peşinden öyle bir gidiyorsunuz ki kendinizi zaten görmüyorsunuz. Hiç gitmeyecekmiş gibi, hep sizin olacakmış gibi hmm, sahip olduğunuzu sanıyorsunuz ama aslında siz o şeyin sahibi değilsiniz. Ve hayat öyle bir şey ki aslında o her an ellerinizin arasından kayıp gidebilir ve siz hiçbir şey yapamazsınız. Sizin elinizde olan bir şey değil. Dolayısıyla bu hayatta kendi hayatınızdan önce başka şeylere öncelik vermeyin. Çok böyle teselli videosu gibi oldu ya. Hikaye anlatacaktım, ne oldu? Neyse, çok konuştum. Biraz da çöktüm. Burnum da aktı. Eros'un okunu yapalım bir. Şuradan mı geçsin acaba? Bazen bu ok en aciz olduğunuz zamanlarda bir dala tutunabilir.
Ama önemli olan o dala tutunup ayağa kalkmak değil de o dal olmadan ayakta durabilmek. Kalbimizi de yapalım o zaman şuraya. Sahip olduğumuz şeyleri hiç kaybetmeyecekmiş gibi yaşarız. Burada akıl veriyormuş gibi gözüküyorum ama ben de aynı şeyleri yaptığım ve yaşadığım için zaten şu anda bu videoyu çekiyorum. Ama sonra farkında olmadıp harcadığın bu tarz zamanların farkına varamıyorsun zaten ama başına geldiği zaman çektiğin acı sana keşke dedirteceği için anlatmaya çalışıyorum bunları. Kalbimizin etrafını şey yapacağım. Kırmızıyla mı boyasam? Bu bahsettiğim değer verdiğiniz bir şey eğer bir insana bağlı bir şeyse karşılığını sorgulayabilirsiniz. Size aynı değer veriliyor mu? Sizin bir başkası için yaptığınızı o bir başkası sizin için yapıyor mu? Yapmıyorsa zaten anlayın ki tüm emekler boşa. Evet, KAORİ'nin ikinci bölümünün hikayesinde, eee, kendimizi, daha doğrusu Kaori kendini sevgiye, sevgiyi veren kişiye adadı. Hmm, kendini kaybetti. Kendinden daha çok önem verdi. Artık kendi için değil, o sevginin sahibi için yaşıyordu. Kendinden daha çok önem veriyordu. Ve aslında bu çok kötü bir şeydi ve bunun henüz farkında değildi. Önceki bölümde ve sonraki bölümlerde de daha fazla anlayacağınız bir konu bu. Ve her şeyde olduğu gibi, nasıl desem, bir şeyin ne azı ne de çoku, çoğu makbuldür ya, ortası olması lazımdır. İşte siz o seviyeyi aşırıya kaçırmamanız lazım. Yoksa o sevginiz aşktan öte artık, eee, o güzel bağdan, Kopup bağımlılığa ve saplantılığa doğru ilerler ve bunun gerçek sevgiyle bir ilgisi yoktur. O saf, masum, güzel duyguyla bir ilgisi yoktur. Artık benliğinizden çıkarsınız, kendiniz için yaşamazsınız ve bu çok sizin için sizi bitirici bir şey. Her ne kadar çok farkında olmasanız da sevginizi sor-, sorgulayın. Gerçekten yeterli, güzel bir sevgi mi besliyorum? Çok yoğun bir sevgi, aşk mı bu? Yoksa bağımlılık ve saplantılığa mı kaçmış bu durum? Bunu sıkça kendinize sorgulayın ve kendiniz için ileride yıpranmamanız, yıkılmamanız için bunun cevabını en yakın zamanda bulun ve ona göre hareket edin. Evet, ikinci bölümün sonuna geldik. Bakalım üçüncü bölümde neler olacak? Ee, eğer bu hikayeyi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Gelecek bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın, benle kalın, sağlıkla kalın. Kaori'ninki başlangıçta sevgiydi, sonra aşk da diyebiliriz. Ama bence sonrasında bağımlılığa dönüşmüştü. Çok farklıydı.
İnşallah stres temizleyeceğim yani.
Ya içine tamam. Ya olursa zaten aşağı en aşağı alayım.
Tabii.
Tamam. Tamam.
Bunlar şimdi böyle buradan açacak mı?
Hmm.
Yok yok, uzmanmış zaten.
İşte.